Sevgili öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. Özel Eğitim Ö A B T derslerimize tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Özel eğitime girişi hallettik mi? Hallettik. Görme yetersizliğini hallettik mi? Hallettik. Şimdi üçüncü dersimiz olan işitme yetersizliğinden devam ediyoruz. Eksiksiz bir şekilde sınavı halledeceğiz. Bu dersimizde işitme yetersizliği dersinde nelerden bahsedeceğimizi konuşup bir giriş yapacağız. Dersimizi işleyeceğiz. Güzelce çayınızı kahvenizi alın. Bu arada konu anlatım fasiküllerimiz yorumlarda ve açıklamalarda da bıraktığım link üzerinden sizin erişiminize açılmıştır. Oradan temin edebilirsiniz öğretmenlerim ya da shopier nokta com slash özel eğitim akademi T V adresinden de aynı şekilde temin edebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeniz benim için yeterlidir hocalarım diyorum ve işitme yetersizliğine start veriyoruz. Şimdi işitme yetersizliği dediğimiz zaman baktığınızda görme yetersizliği ve işitme yetersizliği tek ders kapsamında anlatılıyor. Ancak derslerin içerikleri çok yoğun olmadığı için ben iki ayrı ders olarak anlatmayı tercih ediyorum. Bunun temel sebebi de özel eğitim Ö A B T'de yer alan başlıklar, yetersizlik başlıkları her biri ayrı ders. Örneğin öğrenme güçlüğü ve özel yeteneği konuşacağız. Örnek veriyorum, zihin yetersizliğini konuşacağız. Her biri ayrı ders olduğu için bu derste birleştirmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Ayrı başlıklar altında değerlendirilmeli. O yüzden dersler kısa, akıcı ve hızlı bir şekilde bitmeye hazır diyorum. İşitme yetersizliğine başlıyoruz. Şimdi bu dersimizde işitme yetersizliğinin tanımını yapacağız. İşitme sisteminden bahsedeceğiz. Anatomik olarak belirli başlı işitme sisteminden bahsedeceğiz. İşitme kaybının nasıl sınıflandığını konuşacağız. Oluştuğu ve yere göre ve dereceye göre işitme kaybı türlerinden bahsedeceğiz. Ve tabii ki başlangıç yaşına göre işitme kaybından bahsedeceğiz. Bu işitme yetersizliği yaşayan bireylerin, çocukların gelişim özelliklerinden konuşacağız ve işitme yetersizliği olan çocuklarla iletişim yöntemlerinden bahsedeceğiz. İşitme cihazlarının kullanımından, ne gibi cihazlar olduğundan bahsedip işitme yetersizliği bulunan çocukların okullarında öğretmenlere ve okula düşen görevlerle dersimizi sonlandıracağız. Özel eğitim Ö A B T içerisinde kapsamı en dar olan ve en kısa dersimiz işitme yetersizliği. Ancak bu önemsiz anlamına gelmiyor. Bir tane soru gelme ihtimali çok yüksek. Bir net bir nettir diyorum ve işitme yetersizliğine başlıyoruz. İlk olarak işitme yetersizliğini bir tanımlayalım. İşitme yetersizliği dediğimiz zaman işitme duyarlılığını kısmen ya da tamamen kaybından dolayı özel eğitim ve destek eğitim hizmetine ihtiyaç duyan bireyler olarak tanımlanmıştır. Nerede tanımlanmıştır? Özel eğitim Hizmetleri Yönetmeliğinde tanımlanmıştır. Değerli öğretmenlerim, şu kalemin boyutunu biraz küçültelim. Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğinde bu tanıma yer verilmiştir. Önemli. İşitme kaybına dış kulak, Orta kulak, iç kulak, işitme siniri ya da merkezi işitme sisteminde meydana gelen sorunlar sebep olabilir. Görme yetersizliğine sebep olan etmenlerle çok yakın etmenler. Şimdi işitme sistemi dediğimiz, yani dış kulak, orta kulak, iç kulak nedir? İşitme siniri nedir? Merkezi işitme sistemi nedir? Bunlardan bir bahsedelim. Şimdi işitme sistemi dediğimiz zaman yan tarafta da gördüğünüz üzere kulağın bir anatomik yapısı mevcut. Şimdi bizim dış, orta, iç kulak olmak üzere bazı bölümlerimiz var ve işitme siniri ve merkezi işitme sistemi arasında e, olarak belirli bir alanımız var. Bu alanlar dış kulak, orta kulak, iç kulak, işitme siniri, merkezi işitme sistemi hepsi dışarıdan içe doğru bir sistem izliyor. Ne demek hocam bu? Burası atıyorum dış kulak. Atıyorum değil, burası dış kulak. Kalem çok büyük de. Dış kulak. Tamam. Bu kalemi ne kadar küçültsem de küçülmüyor. Hı. Daha sonra geliyoruz bu kısma orta kulak. Daha sonra geliyoruz bu kısma iç kulak. Daha sonra geliyoruz buraya işitme siniri. Daha sonra da bunun beyne bağlandığı kısma merkezi işitme sistemi adını veriyoruz değerli öğretmenim. Dıştan içe doğru bir yol izliyor. Şimdi dış kulak dediğim zaman ses dalgalarını toplayıp kulak zarına yani yani orta kulağa ile, ileten kısımdır. Yönlendiren kısımdır. Bunları bilmenizde fayda var. Orta kulak dediğimiz zaman önemli olan yer örs çekiç üzengi. Temel biyoloji onuncu sınıf, dokuzuncu sınıf biyoloji dersi. Örs çekiç üzengiden oluşur. Görevi ses dalgalarını iç kulağın sıvılarına ulaştırmaktır. Yani dış kulaktan aldığı ses dalgalarını iç kulağa ulaştırmaktır. İç kulak dediğimizde işitme ve denge sisteminin ortak bir parçasıdır. Hocam denge sistemi ne demek? İlk defa duyuyorum. Arkadaşlar birey iç kulaktan, iç kulağın anatomik yapısından kaynaklı olarak denge kurabiliyor. Tabii birçok faktör var da iç kulak denge de önemli bir e, önemli bir etmen. Bundan kaynaklı olarak işitme ve denge sisteminin ortak parçasıdır. Hatta vertigo gibi rahatsızlıklar genellikle iç kulağa bağlı rahatsızlıklar arasında yer alıyor. Bu da size bir genel kültür bilgisi olsun. İşitme siniri dediğimizde artık ses dalgası dış, orta, içten geçti. İç kulaktan kafa içi boşluğa çıkar, oradan da beyin sinirine kadar ulaşır. İşitme siniri bildiğin bir otoban. Merkezi işitme sistemi de yine beyinde bulunur. Bu sefer de ses buraya ulaştığında artık bilinçli olarak algılama olur. Örneğin bakın ben size şu an bir ifade söyleyeceğim. Özel eğitim Ö A B T. Dış kulağınız bunu aldı. Tamam, topladı. Kulak zarına orta kulağa yönlendirdi. Örs çekiç üzengi burada yoğun bir çalışma yaparak ses dalgalarını topladı, iç kulak sıvısına ulaştırdı. İç kulak sıvısı bunu aldı, besledi, kafa içi boşluğu işitme sinirine verdi, İşitme siniri de bunu kafa içi boşluğuna çıkardı. Kafa içi boşluğunda hareket eden Ses dalgası özel eğitim ÖABT ifadesi beynin sapına gitti. Beyin sapında da yer alan merkezi işitme sistemi özel eğitim ÖABT'yi size anlaşılır kıldı. İşte işitme sistemi bu şekilde çalışıyor. Gelelim, gelelim, gelelim. İşitme kaybının sınıflanması. Oluştuğu yere göre, dereceye göre ve başlangıç yaşına göre sınıflaması mevcut. Biz ilk olarak işitme kaybının oluştuğu yere göre sınıflamasından bahsedelim. İlk başlığımız iletim tip, iletim tip işitme kaybı. Dış ve orta kulakta önemli, sesin iletilmesinin etkilenmesiyle ortaya çıkar. İletim tip işitme kaybı bak nerede oluşuyormuş? Dış ve orta kulakta. Yıldız diyorum, unutmuyorsun. Sensöri nöral tip işitme kaybı dediğimiz zaman bak iç kulakta ses dalgasının ilerlemesinin engellenmesi ve korti organındaki hasarlar nedeniyle elektriksel uyarının işitme sinirine geçememesi sebebiyle olur. İç kulakta dediğimiz zaman, hatta şuraya şu şekilde grafikleştirelim. İletim tip ne dedik bak? Dış orta kulak dedik değil mi? Dış orta kulak nereye iletiyordu bunu? İç kulağa iletiyordu. O zaman problem nerede? Bu arada. İç kulağa iletim ara. İletim olmuyor. Nöral tip işitme kaybında bak işit, iç kulağa kadar ses dalgası var. Ancak iç organdan sonra işitme sinirine geçeceği kısım var ya, iç kulaktan işitme siniri. İşte bu seferde işitme siniriyle iç kulak arasında bir problem yaşanıyor. Koklear işitme kaybı iç kulaktaki elektriksel uyaranın oluşması aşamasında veya sinire ulaşması aşamasından hemen önce ortaya çıkan hasara bağlı olur. O zaman koklearla nöral tip benzer. Anlaşıldı mı? Bu arada sensörü nöral tip dediğim şey doğuştan işitme kaybının büyük kısmı buradan kaynaklı oluyor. Retrokoklear işitme kaybı iç kulaktan sonra üst beyin merkezlerine kadar olan kısımlardaki hasar veya bozuklukların bir sonucudur. Bu da nerede? İşitme sinirinde yer alan bozukluğun bir sonucudur. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. İletim tip dediğimizde dış orta kulak etkili, sensörde iç kulakta ses dalgasının ilerlemesinin engellenmesinden kaynaklı etkili ve doğuştan işitme kaybının büyük kısmı sensöri nöral tip işitme kaybı cepte. Koklear dediğimiz iç kulakta elektriksel uyarının oluşması aşamasında ya da sinire ulaşması aşamasından hemen önce ortaya çıkar. Koklear ve sensöri işitme kayıpları oluştuğu yer bakımından çok yakın. Retrokoklear dediğimiz zaman iç kulaktan sonra üst beyin merkezine giden boşluk var ya, oradaki kısımlarda hasar veya bozuklukların sonucu, yani işitme siniriyle alakalı bir bozukluğun sonucu. O zaman Ö S Y M sana dediğinde aşağıdakilerden, aşağıda verilenlerden hangisi dış orta kulakta yaşanan bir sorundan kaynaklı işitme kaybıdır? Sen diyeceksin ki iletim tip. İç kulaktan kaynaklı dediği zaman, ancak iç kulaktan kaynaklı ek olarak doğuştan işitme kaybının en büyük kısmı dediği zaman sensöri nöral tip işitme kaybını işaretleyeceksin. Daha sonra dediği zaman Elektriksel uyarının oluşması aşamasında ya da sinire ulaşması aşamasından hemen önce ortaya çıkar dediğin zaman koklearı işaretleyeceksin. Ya da sana derse ki işitme siniriyle doğrudan alakalı hasar ya da bozukluğun, hani iç kulaktan sonra üst beyin merkezi arasındaki sinirden kaynaklı bir bozukluk varsa o zaman retrokoklear işitme kaybı adını vereceksin değerli öğretmenlerim. İşte işitme kaybını oluştuğu yere göre bu şekilde sınıflıyoruz. İşitme kaybının sınıflamasında devam ediyorum oluştuğu yere göre. Mix tip ve merkezi tipte bir işitme kaybımız var bizim. Mix tip dediğimiz zaman mix müzik uygulamalarından biliyorsunuz nedir? Karışıktır ya da karışım anlamına gelir. Hatta mikser, karıştırıcı anlamına gelir. Bu şekilde kodlayın. Mix tip işitme kaybı dediğimiz zaman bak hem dış hem iç hem orta kulakta e, ses dalgalarının elektriksel dönüşümünün olmadığı durumlardır. Mix demesinin sebebi dışta ve içte ve ortada yaşanması, karışımdır. Merkezi işitme kaybı dediğimiz zaman konuşmayı anlama, anlamlı kullanma, tekrarlama sorunları gibi farklı şekillerde görülebilir. Öğrenme güçlükleri ve gürültülü ortamlarda anlaşılabilirliğin düşmesi ile tespit edilir. Yani merkezi işitme kaybı dediğimiz zaman acaba merkezi sinir sisteminde yani ses dalgalarının beyne ulaştığı kısımda bir problem var mı? Ona bakıyoruz. Ses dalgalarının beyne ulaştığı kısımda problem var mı? Buna bakıyoruz. Bunu nasıl anlıyoruz? Konuşmayı anlama, anlamlı kullanma ya da tekrarlama ya da öğrenme güçlüğü, gürültülü ortamda anlaşılabilirlik. Sen bakıyorsun bireye, birey konuşması anlamlı mı? Ya da konuştuğu sözcüğü, ifade ettiği sözcüğü anlamlı kullanabiliyor mu? Tekrarlama, yani sürekli anlamadım, duymadım, tekrarlar mısın gibi ifadelerde bulunuyor mu? Ya da birey işitsel yollarla anlatılan bir konuyu, öğretiminde kullanılan konuyu kolay öğrenebiliyor mu? İlk seferde anlayabiliyor mu? Gibi problemin tespitinde merkezi işitme kaybı olup olmadığını anlayabiliyorsun değerli öğretmenim. Dersimizi burada sonlandırıyorum. Bir dahaki dersimizde dereceye göre işitme kaybından devam edeceğiz. Dediğim gibi bu ders az olduğu için videoları da kısa tutmak faydalı. Çünkü konular birbirine karışmasın. Kulağın işitim, işletim, işitim, işitme sisteminin ne olduğunu anladın. Tekrarını yap. Oluştuğu yere göre işitme kayıplarını anladın. İşitme kaybının yetersizliğinin ne olduğunu anladın. Güzelce tekrar et. Daha sonra kaldığımız sınıflandırmaya devam edelim. Çayını kahveni al. Sonraki videoya gel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.